Merhaba arkadaşlar, Zemin Akademi'den Betül Çoban. Bugün sizlere Fohow şirketinin üretmiş olduğu B E M cihazını, yani Biyoenerji Meridyen cihazımızı tanıtıyor olacağım. Cihazımız üçüncü nesil cihazımızdır. Cihazımızın içerisinde bir adet güç kablomuz bulunmaktadır. Uzaktan kumandası bulunmaktadır. Cihazımızın içerisinde ekstra bir adet hediye eldiven bulunmaktadır. Ve bununla beraberinde eldiveni çalıştırmamız için eldiven kablomuz, akupetlerimiz, yapışkanlı ve yapışkansız olarak iki çeşitli petler bulunuyor. Petlerin çalışması için kabloları bulunmaktadır. Bunları birazdan yakından gösteriyor olacağım. En son olarak da yüz probumuz bulunmaktadır. Şimdi bunların hepsini nasıl, e, cihaz nasıl kurulur, nasıl açılır, eldiven kablosu nasıl takılır, petler nasıl kullanılır, bunların hepsini birazdan videomuzda gösteriyor olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere cihazımızın nasıl kurulduğundan bahsediyor olacağım. Videomuzun da başında göstermiş olduğum siyah kablolar bizlerin güç kablosudur. Güç kablosuyla ilk önce cihazımızı çalıştırıyor olacağız. Birinci kablomuzun ucu ve ikinci kablomuzun ucunu ilk önce birbirine bağlayacağız. Bu ucu, yuvarlak ucu cihazımızın sol tarafına bir giriş var. O girişte takacağız ve priz ucunu da prize bağladıktan sonra cihazımız artık çalışıyor konuma geliyor olacak. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere tüm kabloların bağlantı girişlerini gösteriyor olacağım. Siyah kablomuz bizlerin güç kaynağı kablosu olduğundan bahsetmiştim. Dediğim gibi iki ucu birbirine geçiriyoruz. Yuvarlak ucu cihaza bağlıyoruz. Hemen sol tarafta bir yuvarlak var, uç var. Bağlantı girişini sağladık. Diğer ucu prize takıyoruz ve cihazımız artık çalışıyor olacak. Power tuşuna basıyoruz. On off tuşuna basıyoruz ve cihazımız artık kullanır bir vaziyette. Şimdi üzerine level yazan kısımdan frekansı ayarlayabiliyoruz. Time yazan kısımdan süreyi, mod yazan kısımdan ise eldivenle mi çalışacağız, akupetlerle mi çalışacağız, yoksa yüz probuyla mı çalışacağımızı belirlediğimiz kısımdır. Mod S kısmına basarsak e, ekran zaten S yazacaktır. Yüz probu çalışmak için aktiftir. Mod bire basarsak eldivenlerle, mod iki ve üçe basarsak ise akupetlerle çalışabiliyor olacağız. Evet arkadaşlar, güç kablosundan sonra diğer ikinci kablomuz eldiven kablomuzdur. Eldiven kablomuz spiralli olan kablodur. Çünkü e, petlerin kablosuyla, yapışkanlı petlerin kablosuyla kablolar birbirine benzerdir. Tek fark, eldiven kablomuz daha uzun ve spiralli bir yapıya sahiptir. Eldiven kablomuzun e, cihaz giriş ucu budur e, ve eldiven bağlantı kısımları da bu uçlardır. Eldivenleri zaten mıknatıslı bir şekilde, hızlı bir şekilde takılıyor oluyor ve seansa başlamış oluyoruz. Tüm eldiven, e, tüm kablolarımız paketli bir şekilde cihaz içinden de çıkıyor oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bağlantı kısmımız eldivenler olacak. Eldivenler e, artı ve eksi yazan kısma bağlıyor olacağız.
Bağlantı girişini cihaza takıyoruz, sıkılaştırıyoruz. Sonrasında cihazımızı açıyoruz. Power tuşuna basıyoruz, on off tuşuna basıyoruz, mod bire alıyoruz ve cihazımız artık eldiven uygulaması için hazırdır. Eldivenlerimizi seanslara başlarken ıslatıp kullanıyoruz. Sonrasında zaten dediğim gibi eldiven bağlantı kısımları, e, mıknatıslıdır ve kolay bir şekilde birbiriyle bağlantı kuruluyor. Bağlayıp frekansımızı da, yani level yazan kısımda ayarlamasını yaptıktan sonra uygulamaya başlıyoruz. Eldivenlerden de ayırma kısmı yine çok kolaydır. Çok kolay bir şekilde birbirinden ayırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kablo girişimiz akupetlerin kablosu olacak. Akupetlerimizden yapışkanlı olan petlerimiz bir dikdörtgen, bir de yuvarlak şekilde iki adet bulunmaktadır. Ve en son olarak da bir de yapışkansız petlerimiz bulunuyor. Şimdi kablo girişlerine baktığımızda aslında eldiven kablosuyla yapışkanlı pedlerin kablosunun benzer olduğunu söylemiştim. Çünkü bağlantı girişleri aynı şekildedir arkadaşlar. Bu dediğim gibi eldiven kablosuna göre daha kısa ve spiralli bir yapısı yoktur. Yine bu ucu cihaza bağlıyor olacağız. Yapışkanlı pedleri cihazımızdaki eksi yazan kısma bağlayacağız. Yapışkansız pedleri ise bunların uç girişleri daha farklıdır arkadaşlar. Bunlar da cihazımızda artı yazan kısma bağlıyor olacağız. Bunları da yine ucu biraz daha sivri bir uçtur ve direkt bu kısma geçiriyor olacağız. Bunun da e, giriş kısmı yine aynı şekilde de diğer kablolarla. Pedlerimizin her biri kendine özel e, kaplarla, kılıflarla gelmektedir arkadaşlar. Cihazların içerisinde hem kablolar olsun, hem e, pedler olsun, eldivenler olsun, her biri kendine özel e, poşetiyle, kılıfıyla gelmektedir. Onun için hijyeniklerdir. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi pedlerimizin bağlantı kısmını sizlere göstereceğim. Yapışkanlı pedlerimizin kablosunu eksi yazan kısma takıyoruz. Yapışkansız pedimizin kablosunu ise artı kısma takıyor oluyoruz. İyice takıp sıkılaştırdıktan sonra çalışır hale geliyor. Uçları yine her zaman daha demin de gösterdiğim gibi birbirlerine takıyoruz. Aynı şekilde her iki ucu da takıyoruz. Bunlar yapışkansız pedlerimiz. Yapışkanlı pedlerle kablo girişleri zaten birbirine benzer olduğunu söylemiştim. Aynı şekilde mıknatıslı ve kolay bir şekilde bağlantı gerçekleşiyor. Kolay bir şekilde de birbirinden ayrılıyor. Her zaman e, ilk önce kabloları bağlıyoruz. Yani eldivenle çalışacaksak eldiveni bağlıyoruz. Petlerle çalışacaksak petleri bağlayıp o şekilde cihazı çalıştırıyoruz. Örneğin şu anda ben petleri bağladım. Cihazımı çalıştırıyorum. Modumu alıyorum. Mod iki ya da mod üç alıyorum ve petlerle çalışır hale geliyorum. Asla e, eldiven ve petler aynı anda çalışmaz arkadaşlar. Hangisiyle çalışacaksak bir tanesi cihaza bağlı bir şekilde olması gerekiyor. Bağladıktan sonra da frekansımızı e, ayarlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, cihazımızın içerisinden son çıkan ürünümüz ise yüz probudur. Yani bu ana kadar aslında cihazımızda hem eldivenlerle hem akupetlerle vücuda uygulama yapabiliyoruz ve yüz probumuzla ile de yüze uygulama yapabiliyor olacağız.
Kablomuz zaten yüz probu ile birleşik hale geliyor. Direkt ucunu cihazımıza Sonic yazan kısma bağlıyoruz ve yüz probunu aktif olarak kullanabiliyoruz. Cihazımızın içerisinden hem, e, ekranı üzerinden, e, süreyi, frekansı, modunu ayarlayabiliyoruz. Hem de aynı şekilde uzaktan kumandasıyla da bunu gerçekleştirebiliyoruz. Üzerinde level yazan kısım aynı şekilde cihaz üzerinde de level yazmaktadır. E, seansımızın frekansını ayarlayabiliyoruz. Time yazan kısımda süreyi ayarlıyoruz. Mod yazan kısımda ise eldivenle mi çalışacağız, akupetlerle mi çalışacağız yoksa yüz probuyla mı çalışacağız? Bunu seçebiliyoruz. Pause kısmıyla da seansı durdurabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son bağlantı kısmımız ise Sonic yani yüz probu olacaktır. Yüz probumuzu yine Sonic yazan kısmı takıyoruz. Sonra cihazımızı açıyoruz. Power tuşu, on off tuşuna basıyoruz ve modu S kısmına alıyoruz. Yüz probunda level yazan kısım maksimum üçe kadar çıkmaktadır. Eldiven ve petlerde ise doksan dokuza kadar çıkmaktadır. Yüz probuna çalışırken bir, iki, üçte çalışabiliyoruz. Peki cihazımızı nasıl kapatıyoruz? İlk önce on off tuşuna basıyoruz. Ve üç dört kere bir dıt sesi geliyor. O dıt sesi bittikten sonra tekrar yeşil düğmeye bastık, basıyoruz ve cihazımızı kapatmış oluyoruz. Arkadaşlar bizim cihazın üzerinde bir, e, yapışkanlı bir kısım, folyo kısım bulunuyor. Peki bu niçin bulunuyor? Cihazımızı sudan korumak için. Sizler de cihazınızı korumak için hem ekranını hem bağlantı kısımlarını kapatabilirsiniz ve böylelikle de cihazınızın ömrünü uzatabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.